Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerden kahvaltılık tarifi istekleri çok fazla geliyor. Ben de bugün çok severek yaptığım çok değişik bir yumurta şeklini sizlerle paylaşacağım. Kızartılmış poşe yumurta yapacağız. Bu benim her gün yaptığım bir yumurta değil ama eğer ki kahvaltıya misafirlerim geliyorsa, brunch'a misafirlerim geliyorsa yüzde doksan bu yumurtayı yapıyorum. Çünkü çok değişik oluyor. Gelen ve yiyen insanların hepsinin çok hoşuna gidiyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, akışkan bir yumurta oluyor. Bence sunumu da çok şık ve hoş gözüküyor. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım. üç tane yumurtam var. Yumurtalarım oda sıcaklığında. bir buçuk su bardağı ufalanmış ekmek içim var. iki yemek kaşığı unum var. bir dal biberiyenin yaprakları var. bir dal kekiğin yaprakları var. iki yemek kaşığı sütüm var. Çok az birkaç damla sirke kullanacağım. Biraz tuz kullanacağım. Biraz karabiber kullanacağım. Bolca da sıvı yağ kullanacağım. Şimdi ilk iş olarak ekmek kırıntılarını güzelce baharatlandırarak işe başlayalım. Şöyle bir rondomu önüme alıyorum. İçine ekmek kırıntılarımı koyuyorum. Ben genelde evde bayat ekmek olduğu zaman onların içini ufalayıp bir buzdolabı torbasına difrize atıyorum. Böylece bir kızartma yapacaksam hemen elimin altında oluyorlar. Şöyle koydum. Burada da biberiyelerim ve kekiklerim var. Onları da içine koyuyorum. Siz e, bu tekniği farklı kızartmalar yaparken de kullanabilirsiniz. Her zaman baharatlandırılmış ekmek içi sade ekmek içinden daha lezzetli olur. Ve son olarak karabiber koydum. Biraz da tuz koyuyorum. Şimdi bunları yaklaşık bir üç dört dakika rondodan geçireceğim. Uzun uzun geçiriyorum çünkü baharatların iyice ufalmasını ve ekmeklerle bütünleşmesini istiyorum. Ekmeklerimi ve baharatlarımı rondodan güzelce geçirdim. Şimdi onları şöyle bir fırın kabına alıyorum. Ve yüz kırk derecede önceden ısıttığım fırında bir on dakika onları pişireceğim. Böylece ekmek içleri güzelce kuruyacaklar ve iyice çıtır çıtır bir hale gelecekler. Bu da çok daha güzel olacak kızartma işlemini yapmadan önce. Şimdi on dakika fırına atıyorum. Şimdi ekmeklerim fırında pişerken ben de o sırada yumurtalarımı hazırlayacağım. Onun için burada nazik kaynayan bir suyum var. Yani çok fokur fokur kaynamıyor, biraz e, nazik kaynıyor. Onun içine birkaç damla sirke ekliyorum. Şimdi şöyle bir spatula yardımıyla biraz karıştırarak suyun içinde bir akım yaratıyorum. Ve ondan sonra yumurtalarımı suyun içine bırakacağım. Yumurtayı da e, poşe yaparken direkt içine kırmak yerine şöyle ilk önce bir kaseye kırıp ondan sonra koymak benim daha kolayıma geliyor. Şimdi yavaşça yumurtamı da içine bırakıyorum.
Zaten o döndüğü için bir top şeklini alacak. Şöyle biraz da spatula ile yardım ediyorum beyazın etrafına toparlanmasına. Şimdi bir dakika bu yumurtayı pişireceğim. Ondan sonra diğerini de suyun içine kıracağım. Toplam ikisi de dörder dakika kalacaklar. Şimdi diğerini de koyuyorum. Yine şöyle hafif bir akım yarattım. Diğer yumurtayı da bir köşeye aldım. Böylece birbirlerine yapışmayacaklar. Ve yine diğerinin etrafında da beyazını şöyle elimden geldiğince toparlıyorum. Şimdi dört dakika sonra ikisini de suyun içinden alacağım. Yumurtalarım yaklaşık dört dakikadır suyun içinde güzelce haşlanıyorlar. Şimdi artık ocağın altını kapattım. Şöyle bir kevgir yardımıyla onları üzerine kağıt havlu koyduğum bir tabağa alıyorum. Şöyle dikkatli yapmak gerekiyor bu işlemi. Diğerini de alıyorum. Şimdi onların yaklaşık bir beş altı dakika soğumalarını bekleyeceğim. O sırada da ekmeklerim de çıkmış olacak fırından. Onları da fırından alacağım. Baharatlı ekmek içimi de fırından aldım. Şimdi artık kızartmayı yapmak için gerekli olan malzemeleri hazırlayacağım. Şurada iki yemek kaşığı unum var zaten. Bunu bir köşeye koyuyorum. Şurada bir tane kullanmadığımız yumurta var. Onu şöyle bir kabın içine kırıyorum. İçine de sütümüzü ekliyorum. Şimdi onları bir çatalla güzelce çırpıyorum. Yumurtalarımızı ilk önce una batıracağız. Daha sonra bu sütlü yumurta karışımına batıracağız. Ve sonra da ekmek içimize batıracağız. Ama ekmek içine iki kere batıracağız. Yani tekrar yumurtalı karışıma koyup tekrar ekmeğin içine batıracağız ki iyice güzelce kızarsınlar. O lezzeti biz iki kat tadalım. Evet, bu tamamdır. Şimdi bu işlemi dikkatli yapın ki e, yumurtalarınız dağılmasın. Şimdi ilk önce una buluyorum. Una sadece bir kere buluyoruz. Şöyle güzelce. Daha sonra yumurtaya. Siz elleriniz kirlenmesin istiyorsanız bu aşamada eldiven de kullanabilirsiniz. Ve en sonda ekmek içine şöyle güzelce ekmeklerin gelmesini istiyorum. Şimdi tekrar yumurtaya ve tekrar ekmek içine. Ve artık bu sefer ekmek içinde bir on dakikada onu bekleteceğim ki bütün aromalar güzelce yumurtanın içine işlesin. Şimdi aynı işlemi diğer yumurtama da yapıyorum.
Ben yumurtalarımı yaklaşık bir on dakikadır beklettim. Bu sırada sos tavamın yaklaşık yarısına kadar sıvı yağ doldurdum. Onun da altını açtım, güzelce ısıttım. Artık yumurtalarımızı kızartma vakti. Şöyle bir kaşık yardımıyla, burada kevgir kullanmayın, zor oluyor. Kaşıkla yapmak daha kolay oluyor. İyice kızgın yağımızın içine yumurtaları bırakıyoruz. Bir iki dakika kadar her tarafları güzelce kızarana kadar onları kızartıyoruz. Ben yumurtalarımı güzelce kızarttım. Şöyle altın kahverengi arası güzel bir kızartma rengine geldiler. Daha sonra onları bir kağıt havlu üzerine alıp birkaç dakikada dinlendirdim. Artık şimdi servise hazırlar. Bana göre gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Bir kahvaltı sofrasında ne kadar güzel gözüktüklerini sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Şimdi ben bunu bir servis tabağına alacağım ve içi nasıl gözüküyor size onu da göstereceğim. Şimdi bir bıçak yardımıyla şöyle gördüğünüz gibi içi de yumuşacık, tam kayısı kıvamında, bence muhteşem gözüküyor. Evet, şimdi biraz daha tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl? Harika. Biberiyenin tadı, kekiğin tadı hepsi çok güzel hissediliyorlar. Zaten kızartmaların verdiği o güzel lezzet hepsi bir arada. Bence yumurtanın en güzel hali bu olabilir gerçekten. Lütfen siz de bu tarifimi deneyin. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.